Hoş geldiniz Emriye'nin mutfağına. Bugünkü menümüzde 3000'e özel pizza çekeceğim. Önce canlı yayında söz vermiştim. Plakilerimi göstereceğim sevgili takipçilerim. Biz bunlarda köyde ekmek pişirirdik, yani pagaça pişirirdik. İki ismi var, öbürünü demeyeceğim. Pagaça pişirirdik bunlarda köy ocaklarında. Şöyle dayadırdık böyle ikisini. Bu araya odun doldururduk. Gaz yağı separdık, ateşi verirdik. Ondan sonra şöyle dayadırdık. Ondan sonra bu yanardı. Yandıktan sonra şey yapardık. Böyle devirirdik. Bunu da böyle yapardık. Böyle. Böyle yapardık. Bunun içine eğer sıcak olursa, yani kaynar olursa böyle su çilerdik. Su dökerdik üzerine. Azıcık soğurdu. Böyle elimizi dolandırırdık. Ondan sonra buna ekmek koyardık böyle pagaça. İki ismi var, öbür ismini demeyeceğim. Pagaça. Koyardık bunu üstüne, bunu kapattık mı onun üzerine su çalardık, o pagaçanın üzerine su. Çatal vururduk böyle fazla kabarmasın diye. Ondan sonra bunu üzerine kapatırdık. Bunun üzerine ateş kor dökerdik. Ocağa sürerdik. Ekmek pişirirdik. Nar gibi ekmek pişerdi. Çok güzel ekmek pişerdi. Ha sonra iki tane mesela. Üzerine de bir tane vururduk. Onun üstüne şeyin böyle bunun dolusu yapardık. O da pagaça gibi. Bu plakinin üzerine vururduk. Ondan sonra üzerine gazete örterdik. Ateş külü dökerdik, sıcak kaynar kül. Onun üstüne kor dökerdik. Çıkarırdık ki ikisi de böyle çok güzel pişmiş. Nar gibi kıpkırmızı olmuş, pişmiş yani. Şimdi köy ocaklarımız yok. Ben bunları memlekete gittim 98'de. 98'de memlekete gittiğimde annem verdi bunları, rahmetli annem verdi bana. Ben bunları 98'de Posof'tan ta buraya getirmişim otobüsüyle. Ha, 98'den bu tarafa ben bunları saklıyorum. Bahçem yoktur ki bahçemde ekmek pişireyim. Ha, şimdi saklıyorum. Ne zaman bir bahçemiz olursa ben o zaman bundan parça pişireceğim. O şeyin, bu plakimizin üzerinde. Çok da güzel bir. Ha, bunun çamuruna biz tıka deriz.
Bu tıkayı çok güzel tıka çarardık. Böyle yuva açardılar. O tünelin içine girerdi bayanlar. Kesarla böyle kazırdılar, kazırdılar, çarardılar. Çok kişi kapanmıştır o tıkaya. Bunun ismi biz tıka deriz buna. O tıkaya çok kadın kapanmıştır ve de ölmüştürler. Çünkü tıka sese gelirmiş. Hani ses çağırmayacaksın onun yanında, konuşmayacaksın o böyle göze açı yerde tünel giriyorlar içine. Yani orada konuşmayacaksın. Konuşursan o sese gelirmiş. O insan içinde kapanır ölür. Yani ölürdü. Ondan sonra biz çok yapmışız. Bunun şeyleri, pilekileri teyzem yapardı. Böyle bir gün evvel ayakla yoğururdular. Onu koyardılar, onu eşki durdular. Ondan sonra ertesi günü şöyle şöyle yapardılar, dökerdiler. Ondan sonra gider onu yapardılar böyle suyla perde diyorlar ona. O teyzem böyle perde verirdi bunlara. Böyle bunların daha irileri var. Çok 12, 13 mısır unundan cadı yer, 12, 13 tane cadı alan pilekilerimiz var idi. Onlara vururduk. Çok güzel olurdu sevgili takipçilerim. Yani bugün biraz uzun olacak ama umarım neşelice izlersiniz, zevkle izlersiniz. İnşallah bıkmazsınız izlemede sevgili takipçilerim.
Anne, şu ortası niye çatlak?
Bu ortası hani fazla yandığı için orta çatladı. Bu ortasını da bir akrabam var. Bunun kenarlarını teline bağlatmışım. Yani kabloyla, demir teline bağlatmışım. Böyle örterek üstüne böyle.
Hatıra saklıyorsun değil mi?
Böyle.
Kayınvalidem annem.
Böyle örterek içinde ekmek pişer. Böyle örterek. Buraya da kor tökerek, kendi odun koru veyahut tezek koru. Döker üzerine pişiririz. Yani bunlar böyle. Ha, şimdi diğer şeyime geçeceğim. Pizza yapmaya geçeceğim sevgili takipçilerim. Şimdi onu yapacağım. Bunları ben canlı yayında söz vermiştim. Onun için göstermişim bu pilekileri. Bunun ismi de pilekidir. Biz pileki deriz buna. Tıkadan yapılıyor. Bu tuğla şeyi var, çamuru. Yani ona benzer bir şeydir ama bu daha önemli. Bu çok önemli. Bunu çıkarırken kaç kişi kapandı öldü o tıkada. Tıka çararken sevgili takipçilerim. Bunu çararken ses çarmayacaksın. Ses çararsan o tıka sese gelir, insanları kapatır ölür.
Bu plakeyi veren de benim babaannem değil mi anne?
Evet, senin babaannen, yani benim annem onun babaannesidir. Bu 98'de memlekete gittim. Yani Posof'a. 98'de bunları annem verdi bana. Otobüsüyle çuvalla getirdim ben bunları Aydın'a. Şimdi diğer işlemime geçeceğim sevgili takipçilerim.
Şimdi başladım pizzamı yapmaya sevgili takipçilerim. Burada 2 bardak suyum var, aynı bardakla ölçülü. Siz mesela az yaparsanız, bir tanelik yaparsanız bunun yarısını yaparsınız. Burada bir bardak mesela su koyarsın, 3 bardak un koyarsın takipçilerim. Ben şimdi biraz fazla yapacağım. O yüzden 2 bardak su katıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hamurumuza başlayalım yoğurmaya.
250 milimlik bardak bunlar.
Evet. Unu diyelim, onlar unuttuğumu da sandı.
Pizza tarifi yapıyor annem şimdi.
Ha, şimdi burada da 3 kaşık zeytinyağım var, yemek kaşığından. Bismillahirrahmanirrahim.
Hamurunu yoğuruyoruz. Ekşiyecek mi anne hamuru?
Tabii 40-45 dakika, bilemedim bir saat ekşiyecek. Bu ekşimede diğer işlemlerimizi hazırlarım, gösteririm size. Şimdi mayamızı katıyorum. Mayamız. Biraz bunları karıştırayım, aktifleşsin. Ondan sonra şekerimi katacağım, tuzumu katacağım. Yani birer tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şekerdir. Zaten ben videomun altına yazarım. Oradan da faydalanabilirsiniz sevgili takipçilerim. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi şekerimizi döküyorum takipçilerim. Şekerimiz. Tuzumuzu hamuru yoğurmada dökeceğim.
3000'e özel tarifimiz değil mi anne pizza?
Evet, 3000'e özel.
Ahmet söz verdi ama çekmedi değil mi anne? Yine ben çekiyorum.
Ahmet çekmiyor, ne yapalım. Bunda da 6 bardak unum var, elenmiş unum sevgili takipçilerim. Siz mesela bunun yarısını yapabilirsiniz. Ben videomun altına yazacağım. Şimdi unumuzu döküyorum. Ellerime de önceden yıkadım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi tuzumu ekeyim, döküyorum sevgili takipçilerim. Şimdi başlayacağım yoğurmaya. Unumuzu da kontrollü dökelim sevgili takipçilerim. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Ben spatula ile yoğuramıyorum. Beceremiyorum yani daha doğrusu. <laughs> Ben elimle alışmış.
Doğal yapıyor annem.
Ben doğal yapıyorum. Ben öyle yapamam. Şimdi hamurumuz hafif ele yapışan bir hamur oldu. Masaya alacağım. Masanın üzerinde hazırlayacağım. Yalnız ben gözüme az geldi diye bir bardak su gene ekledim. Bir bardak da un ekledim. Yani toplamı 4 bardak su, 4 bardak un. Ben videomun altına yazarım.
4 bardak su mu ettik anne?
He.
2 bardak mı?
3 bardak. 3.
3 bardak öyle mi? Tamam. 3.
Yanlış vermeyelim. Ben videomun altına yazarım.
Şimdi geri tasımızın içine koyacağım. Bir saat dinlendireceğim. Yani ekşiyecek, mayalanacak. Tamam. Şimdi malzemesini hazırlıyorum takipçilerim.
Kapya biberlerimizi mi doğruyor?
Evet, 3 tane kapya biber.
Domatesimizi hepsini doğradı annem. Kaşarımız.
Burada kaşar peynirim var.
Rendelenmiş.
250 gram. 225. Burada da kaşarım var gene.
225 gram.
Burada sucuğum var doğranmış. Burada da çeri domatesim var.
O toz peynirimiz değil mi anne?
Bunu şeye vurdum, robota.
Toz peyniri.
Bunlar malzemeler sevgili takipçilerim. Fazla saymayacağım, uzun olmasın. Hamurumuz da mayalandı. Şimdi havasını alacağım, yapmaya başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Şimdi birazcık elinle böyle parmaklarımın ucuyla açacağım. Ondan sonra merdanayla açacağım.
Emriye Hanım, geri mi döndüm ben?
Geri döndü Ahmet. Şimdi merdanayla açtım takipçilerim. Şimdi şöyle parmak izleri yapacağım.
Emriye Hanım, Emriye Hanım şimdiki işlemimiz nedir?
Şimdiki işlemimizde pizzamızı yapıyoruz.
Arkadaşlar size söz vermiştik 3000 abonede. Hatta yayınlarda duyurmuştuk değil mi Emriye Hanım?
Tabii tabii.
Yayınlarda demiştik 3000 aboneye özel pizza tarifi gelecek diye. Değil mi Emriye Hanım?
Evet.
Emriye Hanım, yağmur mu yağıyor?
Evet, bugün hava bulut, yağmur yağıyor.
Zaten ışık da o yüzden kara değil mi Emriye? Hava.
Tamam, şimdi tepsimize koyuyorum.
Emriye Hanım, siz o pizzanın orasını <laughs> niye diktiniz?
Parmak izi de.
Parmak izi mi?
Aha, parmak izi yaptım. Şimdi tepsimize koyuyorum.
Evet Emriye Hanım.
Ahmet, orada kırmızı görünüyor, burada kırmızı görünüyor.
Emriye Hanım, sizin eskiden ses verici birisi vardı.
Efendim.
O niye artık ses vermiyor?
Kim o?
Veriyorum ki ses. Ben konuşarak yapıyorum.
Arkadaşlar çok az ses veriyor artık. Neden Emriye Hanım?
Sen görmedin bile. Ben sorarak konuştuk.
Tamam.
Çektik.
Emriye Hanım, bunlar ne?
Tamam. Onlar malzemeler. Ben onları saydım.
Yine bana da sayın.
Şimdi sosumuzu döküyorum öncelikle. Bismillahirrahmanirrahim.
Emriye Hanım, bu ne sosu?
Ben bunları domates sosu, karabiber koydum içine, pul biber koydum, kırmızı biber koydum içine. Ondan sonra kekik koydum. Yani koyacağım kadar koydum işte. Zaten ben videonun altına yazacağım.
2 yemek kaşığı da zeytinyağı koydum.
2 yemek kaşığı da zeytinyağı. Ben
Zaten açıklamaya koyacağız.
2 iri domates.
Açıklamaya koyacağız değil mi Emriye?
Tabii.
Bugün video zaten gelecek değil mi Emriye Hanım?
Hı hı.
Durduralım mı Emriye?
Durduralım.
Emriye Hanım, şimdi kaşarımızı mı döküyoruz?
Şimdi kaşarımızı döküyorum Ahmet. Bismillahirrahmanirrahim.
Emriye Hanım, böyle pizzamız olunca böyle çıtır çıtır ayrılacak mı böyle?
Tabii tabii.
Kaşarlar akacak mı?
Kaşarlar. <laughs> Kaşarlar akacak Ahmet.
Emriye Hanım, Ahmet niye iki ay arayla geliyor hep?
Şimdi Ahmet durdur.
Durduralım. Durduralım mı Emriye Hanım?
Durdur Ahmet.
Emriye Hanım, şimdiki işlemimiz nedir?
Şimdiki işlemimizde Ahmet sucuğunu düzüyor.
Sucuk niye Emriye Hanım?
Sucuklu.
Emriye Hanım, şu pizzalarda şey de koyuyorlardı, mısır falan. Mısır niye yok?
Mısır ben sevmediğim için.
Sevmediğiniz için mi?
Evet, mısır yani koyabilirler. Ben sevmediğim için koymadım.
Emriye Hanım, kanala abone olup like atmayı unutmasınlar değil mi?
Evet.
Videoyu da paylaşsınlar değil mi Emriye Hanım?
Videomuzu da paylaşsınlar.
Emriye Hanım, 3000 olduk değil mi Emriye Hanım artık?
3000 tabii, 3000'e özel.
Zaten 4000'de ne yaparız? 4000'e daha çok var.
3000'e özel pizza. Pizza.
4000'de ne yapacağız?
4000'de de Allah büyüktür. O zamana şimdi söz veremem Ahmet.
Emriye Hanım, bence yeni kamera alalım bence. Para biriktirelim.
Alırız, alırız para şeye biriktirelim, alalım.
Çünkü artık telefonla çok zor oluyor. Emriye Hanım.
Şimdi durdur Ahmet, onu diyorsun.
Durduralım mı Emriye Hanım?
Durdur.
Emriye Hanım, şimdi neyimizi koyuyoruz?
Şimdi yeşil biberimizi halka halka doğramışım.
Emriye Hanım, halka halka nasıl doğruyoruz?
Güzel bıçakla doğruyorsun Ahmet. Nasıl?
Kaşıkla doğranmıyor mu?
Yok. Ondan sonra kapya biberini dizeceğim.
Kapya biber nedir Emriye Hanım?
Kırmızı biber.
Emriye Hanım, durduralım mı?
Durdur Ahmet.
Durduralım mı?
Durdur.
<laughs> Emriye Hanım, şimdi kapyamızı koyuyoruz değil mi?
Şimdi kapyamızı diziyorum.
Emriye Hanım, kapya biberini nereden bulabilirler?
Her yerde pazarlarda dolu. Marketlerde, pazarlarda dolu.
Emriye Hanım, durduralım mı Emriye Hanım?
Şimdi durdur Ahmet ki çok, çok uzun.
Emriye Hanım, şimdi çerimizi mi döküyoruz?
Şimdi çeri domatesimizi diziyorum. Eğer şeyi düzeceğim. Mantarı unuttum. Çeri sonra.
Çeri sonra mı Emriye Hanım?
Aha.
Tamam Emriye Hanım.
Şimdi mantarımızı diziyorum.
Emriye Hanım, mantar nereden aldınız mantarı?
Mantar marketlerde, pazarlarda dolu Ahmet.
Durduralım mı Emriye Hanım?
Durdur Ahmet.
Arkadaşlar şimdi çerimizi düzüyoruz.
Mantarımızı dizdim. Şimdi çeri domatesini düzüyorum sevgili takipçilerim.
Emriye Hanım, benim kanalıma da abone olmayı unutmasınlar değil mi?
Tabii tabii, Ahmet'in kanalına da abone olmayı unutmayın sevgili takipçilerim.
Emriye Hanım, ne diyeceğim ben size? Durduralım mı?
Dur dur Ahmet.
Emriye Hanım, şimdi işlememezler.
Şimdiki işlemimizde pizzamız fırına gidiyor. Böyle oldu sevgili takipçilerim. Yakından gösterelim.
Kanala abone olup like atmayı unutmuyoruz değil mi Emriye Hanım?
Evet evet.
Sevgili takipçilerim, pizzamız pişti. Bu yani 7-8 kişiye yetesi pidedir bu. Pizzadır. 7-8 kişiye yeter bu pizza. Pizzamız pişti. Sıcağı geçsin, ondan sonra sizinle görüşeceğim.
Çok güzel olmuş, ellerine sağlık anne.
Sevgili takipçilerim, şimdi pizzamızı kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Çok güzel olmuş anne, ellerine sağlık.
Sıcak, kesemiyorum. Ve ilkin böyle dörtlüğe keseceğim. Ondan sonra gene aralarından keseceğim.
Ahmet yine kayboldu değil mi anne?
Ahmet gene kayboldu gitti.
3000'e özel pizza yaptı annem. Sıkılmadan izlersiniz inşallah.
İnşallah biraz uzun oldu sevgili takipçilerim. İnşallah sıkılmadan izlersiniz. Çok da muhteşem oldu. Çok da güzel oldu.
Oh, ellerine sağlık anne. Pizzamız çok güzel.
Sevgili takipçilerimiz, böyle oldu pizzamız. Yapanlara Allah kolaylık versin. Yiyenlere Allah fırsat versin. Sevgili takipçilerim, abone olmayı, yorum atmayı, izlemeyi, like atmayı da unutmayın. İşte böyle oldu. Çok da güzel oldu. Çok da muhteşem oldu. Çevireceğim. Bu çevrilmiyor. Şunu çevireyim. Çok güzel oldu. Çok da muhteşem, muhteşem. Çok güzel. Çok çok sevgili takipçilerim. Haydi like atmayı da unutmayın. Haydi hayırlı günler, hayırlı akşamlar olsun sevgili takipçilerim.